Selamlar. Bugün sizlere mükemmel, harika, neşe dolu, yüzümüzün güldüğü, içinizin sevinçle, huzurla dolacağı bir gün yaşatmak amacıyla. Bu videoyu izlediğinizde yüzünüzde bir tebessüm oluşuyorsa hedefimize ulaşmışız demektir. Bu kadar önemli. Biz herkesten fazla şey biliyoruz değil. Doğru olan konuları konuşmaya çalışıyoruz. Dost doğru olmaya çalışıyoruz. Amacımız bu. Boş işlerle değil. Zamanının değerini en güzel şekilde bilerek, insanlara örnek olarak, Yüce Allah'ın bize buyurduğu o dosdoğru yolda giderek, takvalı olarak, yoksa şeytanın nefsinin adımlarına uyarak değil. Bu yolda giden bir sürü zaten münafıklaşmış, kafirleşmiş tipler var zaten. Ama dosdoğru insan bulmak zordur. Biz elimizden geleni yapalım bu yolda. Her zaman mütevazi olalım. Hayatımızın güzelliklerini görmeye çalışalım. Hayatın her alanında, karşımızda şeytana uymuş tipler çıkabilir. Ama biz dosdoğru durursak Allah'ın izniyle hiçbir sorun olmaz. Atlatırız hepsini. Hayatın her alanında böyle. Bir işe girersiniz veya okula gidersiniz. Başka bir ortama girersiniz. Her yerde çıkabilir karşınıza. Çünkü ne yazık ki bunu söylemeliyiz yani. Şeytanın adımlarına uyan, nefsinin peşinden giden, kafirlikle yarışan bir sürü tip var. Biz bunları her türlü ortamda da adam ederiz, o ayrı. Ama biz kendi bildiğimiz o dost doğru yola gidelim. Her şeyden önemlisi bizim yaptığımız ameller. Başkası bizi ilgilendirmez. Biz kendi işimize bakacağız. Olayımız bu kadar önemli. Hayat hızla geçiyor. Pazartesiler oluyor, haftanın ilk günleri. Daha sonra hafta hızla geçiyor. Günler hızla geçiyor. Aylar geçiyor. Yıllar geçiyor. Ömür bitiyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Zamanımızın değerini. Görüyorsunuz. Yeni scooterlar. Hemen ringlerin geçtiği yere bırakmışlar. Kütüphaneye gideceğim. Tamam, teşekkür ederim.